Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team'de gerçekten güzel bir videoyu geride bırakıyoruz. Bol bol transfer attık. Bol bol oyuncu çıkardık. Ve gerçekten beni mutlu eden bir transfer oldu arkadaşlar. Sizin için de umarım keyifli bir video olmuştur. SSR gelecek. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Oo, 4 tane mi? 5. 6 mı oldu? Ne oldu? Yine SSR geliyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek? Haydi KLab. 1, 2. Anka kuşu geçti. 4 tane oldu arkadaşlar. Yine SSR, yine SSR. Bakalım ne gelecek SSR olarak. Bekliyoruz heyecanla. Bir tane. Yine SSR geliyor arkadaşlar. Bugün KLab cömert davranıyor ama acaba aynısını bannerlarda da yapacak mı? Bekliyoruz. Yine SSR, yine SSR ticket oyuncu gelecek. KLab şaşırtıyorsun bugün beni ya. Oo, iki tane. Bir SSR geliyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek ilk adımda. Ve Misaki ve Tsubasa beraber vuruyor. Evet. SSR geliyor. İki tane. İki tane SSR, bakalım ne gelecek arkadaşlar. Misaki ve Tsubasa tekrar vuruyor. Yine SSR mi geliyor arkadaşlar? Bekliyoruz. Evet. Yine SSR oyuncu geliyor. Bakalım bugün KLab gerçekten cömert davranıyor. Şaşırdım doğrusu. Yine Misaki ve Tsubasa boş geçmiyorlar. SSR geliyor. SSR oyuncu kaç tane? Bir tane mi? Bir tane, bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Havai fişekler patlıyor. Gönderdik. Oo, Hyuga, Tsubasa çok sinirli vuruyorlar. 2. Bakalım kimler çıkacak. Bir tane kalma. İkinci de geldi. 2 SSR. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Havai fişekler patladı. Gönderdik. Misaki, Tsubasa beraber vurdular. Resimler çıktı. Heyecanla bekliyoruz. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le tekrar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi DB sayımız 1106. Bu KLab yine <laughs> vermeyecektir ama şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir transferlere bakalım önce. Neler var? Biliyorsunuz Fast Transfer Salinas geldi. Şöyle Salinas'ın detayına bakalım.
Yanında bu arada Victorino, Ovarian ve Pascal'ı veriyor fest olarak. Yani bunlar da çıkabiliyor banner'da. İşte Fest Salinas'ın statları arkadaşlar. Catch'i oldukça yüksek. Aslında teknikte power biraz düşük kalmış ama tabi bu pasifi olan, daha doğrusu hidden olan bir kaleci. S catch'i var. 385 enerji harcıyor. 500 momenti var. S99 yaptığınız takdirde ve daha önceki Salinas'larda çıkan ve S skill olan Genius Reflexes burada A skill olarak geliyor ve 325 momente ulaşıyor A80'de. Pasif olarak da yeşil oyunculara tüm statlarını %12 arttırıyor arkadaşlar. Hemen hidden'larına bakıyoruz. Burada da kalkan dediğimiz <laughs> hidden'ı handikaplara karşı bir direniş sağlıyor. Bu hidden'larla biliyorsunuz diğer oyuncuların hani statları düşebiliyor vesaire ya. Bu arada defansa %2 vermesi tüm defans oyuncularına gerçekten güzel bir hidden olmuş. Yalnız gereken şeylere baktığımızda şuradan 1, 2, 3, 4, 5 farklı knowledge gerekiyor. Şu üçünü rahatlıkla yaparım. Şunu yapmış mıydım bilmiyorum. Şunları skip ticket'la hemen alırım yani. Hino çıkmadığı için, ben de Hino olmadığı için Hino'nu da yapmamıştım ama onu da yapmak gerekecek veya Roberto'yu Katagiri'yi kullanacağız arkadaşlar. Çıkarsa tabii ki. Gerçi Club'ın vereceğini çok da sanmıyorum ama bu arada forvetlere karşı %12 statlara artıyor Salinas'ın. Bilginiz olsun. Bu şekilde gösterdik. Şimdi arkadaşlar aslında burada 7 step transfer ben bir yandan atmak istemiyorum. Çünkü bu Wakashimazu, Izawa, işte Takashi var bende. Sadece bu Shingo Aoi yok ve kırmızı takım kuranlar için olmazsa olmaz bir oyuncu. Igawa da var. Yani bir tek Aoi yok. Bir tek Aoi için DB'leri harcasam mı bilmiyorum. Yani kararsızım aslında. Sadece Aoi için çıkmazsa Dupe gelme ihtimali de çok yüksek. Hani şunlardan biri. Dupe gelirse ileride yine aynı oyuncudan çıkarsa onlara hani monte edebiliriz özellikleri. Öyle bir şey de var. Onu düşününce denenebilir diyorum bir yandan kendime. Ama şurada bu arada bakıyoruz. 3. adımda bir SSR garanti. 5'te 97 National Team Japonya 1 SSR garanti. 6. adımda 2006 SSR garanti. 7'de de Bir tane şeyden, banner'dan garanti diyor. 8'de normale dönüyor. 8. adıma atmaya gerek yok. Burada probabilities nerede? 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 Herhalde Genzo tüm şeylerde var değil mi? Probabilities'lerde. Olabilirliklerde, çıkabilirlerde. Bir diyor ama açarsan bir bakalım. 0.1 Genzo'dan 0.01 0.001 binde 1 yani Genzo'dan bahsediyorum bu arada. Kırmızı takım kuracaksanız olmazsa olmazlarınızdan birisi de o Genzo olması gerekiyor kalenizde arkadaşlar. Açacak mısın acaba? Heh. %3 yani şöyle aşağı indirelim bakalım. İn, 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 in. 0-1'lere gel, 0-1'lere gel. Fazla indik, SR'lere geldik. İşte burada. İşte Genzo Wakabayashi. 0.001. Yani şunların hiçbiri yok bende 001'lerin. Ne Misugi, ne Misagi, ne Naturezza ki Naturezzo gerçekten harika. Levin, Genzo hiçbiri yok yani. Binde bir ihtimal ama yine belki bunlar için de atılabilir. Öncelikle hadi şuradan önce bir klab transferleri atalım hadi. Bakalım ne gelecek. Gönderiyoruz arkadaşlar. İlk onluyu atalım kulüp transferlerinden. Gönderdik. Ve SSR gelecek. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Oo, 4 tane mi? 5. 6 mı oldu? Ne oldu? Misugi'yi aldık. 7. SSR dedik de hep koç geldi yani. Bir de Nitta geldi. Bu bizde yok muydu? Yok. Dandik bir Nitta yani. High speed tackle, high speed dribble. Şu var mıydı bizde? Var demek ki new yazmadığına göre. Evet, bu da var. Hadi bir onlu daha atalım. Bitirelim.
Salladık. Yine SSR geliyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Haydi Club. 1 2. Anka kuşu geçti. 4 tane oldu arkadaşlar. SSR top geldi. 5. SSR UR 6.sı. O ne be? <laughs> Her vurduğunu açıyor arkadaş. Transferlerde de böyle olsan ya. Yani. Geri dönelim. Burası bayağı bereketliymiş. Şu R'lerden bir onlu atalım arkadaşlar. Gönderdik. Yine SSR, yine SSR. Bakalım ne gelecek SSR olarak. Bekliyoruz heyecanla. Bir tane Alberto'yu verdi arkadaşlar. Elimde vardı zaten. Blow olması lazım. Bakalım hemen. Evet. Geri dönelim. Bir onlu SR atalım. SR artı. Buradan da verecek misin? Yine SSR geliyor arkadaşlar. Bugün Club cömert davranıyor ama acaba aynısını bannerlarda da yapacak mı? Bekliyoruz. Ne vereceksin? Oo, bu çok iyi oldu ya. Middle School'da Nitam olmuş oldu. Middle School takımım için harika oldu, harika. Harika oldu arkadaşlar. %17 buff veriyor Middle School'a. Ve %30 artıyor. Full power'da mı artıyor? Ne zaman artıyor? Yo, Special Skill Force diyor. Evet. Direkt momentumu. He, yok şey bu. Harcadığımız enerjiyi %30 azaltıyor. Çok iyi. Çok sevindim bu Nita'ya ya. Gerçekten harika oldu. Japon oyuncular da %7 veriyor. Middle School'a %17 veriyor. Harika oldu bu ya.
Bir onlu daha atalım mı? Hadi bir onlu daha geliyor arkadaşlar. SR artı ticket'lardan. Gönderdik. Yine SSR, yine SSR ticket oyuncu gelecek. Club şaşırtıyorsun bugün beni ya. Oo, iki tane. Bakalım kimler gelecek. Yine elimde olmayan Middle School harika olur. Elimde var bu. Bu da elimde var. Neyse arkadaşlar. İki tane dupe çıktı. Bunlar elimde vardı. Şimdi hadi atalım mı ya, bu kadar veriyorken Genzo'yu verir mi acaba şurada? 7 adım atalım mı arkadaşlar? 1106 dB. Fest'e de atacağım zaten de. Acaba burada AO'yu verir mi bana? Denemeden bilemeyiz değil mi ya? Hadi atalım arkadaşlar. Sizler için atıyorum. İlk adıma salladık, bakalım ne gelecek.
行くぞ翼くん。
Haydi fake olmasın.
ツインシュートだ。
Ve bir SSR geliyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek ilk adımda. Bekliyoruz. Yani elimde olan Takeshi'yi verdi. İkinci adım geliyor arkadaşlar. İkinci adımda bir şey çıkmayacak muhtemelen. Bir mucize olmazsa. Yani Roberto çıktı, kesin çıkmaz. Hemen geçelim şöyle. Üçüncü adımda bir SSR garantiydi. Gönderiyoruz. Bakalım ne gelecek.
行くぞ翼くん。
Ve Misaki ve Tsubasa beraber vuruyor. Evet. SSR geliyor. İki tane. İki tane SSR, bakalım ne gelecek arkadaşlar.
Elimde olan geldi. Oo, Takashi 3 tane oldu ya. Takas olsa keşke. Takas sistemi. Dördüncü adıma atıyoruz arkadaşlar.
行くぞ翼くん。
Misaki ve Tsubasa tekrar vuruyor. Yine SSR mi geliyor arkadaşlar? Bekliyoruz. Evet. Yine SSR oyuncu geliyor. Bakalım bugün KLab gerçekten cömert davranıyor. Şaşırdım doğrusu. Wakashimazu. Onu da dupeledik.
行くぜ
Bonusumuzu da aldık. 20 SSR top. Beşinci adım. Bekliyoruz.
行くぞ翼くん。
Yine Misaki ve Tsubasa boş geçmiyorlar. SSR geliyor. SSR oyuncu kaç tane? Bir tane mi? Bir tane, bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Bekliyoruz.
青い信号は走り出したら 止まらない。
Oo, elimde olmayan Aoi geldi. Bu iyi oldu. Kesinlikle iyi oldu yeşil takım için. Yeşil Japon için. Ve 6. adıma geliyoruz. Havai fişekler patlıyor. Gönderdik. Oo, Hyuga, Tsubasa çok sinirli vuruyorlar. İki. Bakalım kimler çıkacak. Bir tane kalma. İkinci de geldi. 2 SSR. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar.
ボールを前線につなげる、それが俺の役目だ。
İşte bu. İşte bu. Tüm solidleri tamamlıyoruz. Matsuyama geldi. Full power Eagle şutu var. Eagle Pass, Eagle Intercept. Match up win bonusu var.
Ve %15 solid yeşil için iyi oldu. Golden'lara da artı 2 veriyor. Ya bu çok iyi oldu ya. İyi ki atmışım ya. Atmayacaktım. Bunları alamayacaktım. Diğeri kim gelecek? İşte bu.
青い信号 は走り出したら止まらないぜ。
İşte bu. İşte bu. Aoi'yi de aldım arkadaşlar. İstediğim oyuncular tek tek çıkıyor. Vallahi buna da çok sevindim. İyi ki atmışım. Atmadan demek ki hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden atmak gerekiyor. Ama klab bugün gerçekten şaşırtıyorsun beni. Bu saati not edelim. Saat 4'te başladım arkadaşlar. Öğleden sonra 4'te atınca mı geliyor acaba? Musluğu mu açtılar? Ve son adımı atıyoruz arkadaşlar. Haydi Genzo. Haydi Genzo. Haydi Genzo. Hazır mıyız arkadaşlar? Son adım. Son adım. Havai fişekler patladı. Gönderdik. Misaki Tsubasa. Beraber vurdular. Resimler çıktı. Heyecanla bekliyoruz ama bir tane gelecek. Neyse, yapacak bir şey yok. Kim gelecek? Aoi ikinciyi verdi arkadaşlar. Yani kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz gibisinden. İkinci Aoi'yi de aldık. Güzel oyuncular aldık. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Ve bu videoyu burada bitireceğim. Fest transferler için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Fest için de sallayacağım mutlaka. Aklınızda olsun. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team'de gerçekten güzel bir videoyu geride bırakıyoruz. Bol bol transfer attık. Bol bol oyuncu çıkardık. Ve gerçekten beni mutlu eden bir transfer oldu arkadaşlar. Sizin için de umarım keyifli bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki video eklediğimde haberiniz olsun arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.